Hor gördüğü kadın patronu çıktı.
Şehrin en gözde yıldızlarla onurlandırılmış restoranıydı. O akşam duvarları sanat eserleriyle süslü bu mekan, sadece özenle seçilmiş davetlilerin katılabildiği özel bir yardım gecesine ev sahipliği yapıyordu. Kristal avizelerin ışıltısı altında pahalı parfümlerin raihası, şık kumaşların hışırtısı ve kadeh sesleri birbirine karışıyordu. Kağıt üzerinde amaç, ihtiyaç sahibi çocuklar yararına cömert bağışlar toplamaktı. Ancak havadaki gerginlik ve ölçülü tebessümler çoğu zaman olduğu gibi buranın aynı zamanda bir statü ve gösteriş sahnesi olduğunu fısıldıyordu. Bu parıltılı ve hesaplı kalabalığın ortasında sükunetiyle dikkat çeken bir kadın belirdi. 40'lı yaşlarında yüzünde zamanın ve tecrübenin getirdiği bir bilgelik okunuyordu. Üzerinde abartıdan uzak, asil bir zümrüt yeşili, dökümlü ipek bir elbise vardı. Başına aynı zarafetle, özenle bağlanmış, elbisesiyle uyumlu bir eşarp örtmüştü. Elindeki küçük, desensiz çanta ve duruşundaki mütevazılık, etrafındaki gösterişli dünyaya bir tezat oluşturuyordu. O aslında gecenin düzenlenmesine öncülük eden vakfın kurucusu ve şehrin en tanınmış hayırsever iş insanlarından birinin kameralardan ve kalabalıklardan uzak durmayı seçen eşiydi. Ancak bu şatafatlı toplulukta onun bu önemli kimliğini bilenlerin sayısı bir elin parmaklarını geçmezdi. İnancını ve benliğini bir etiket gibi sunmuyor, ruhunun doğal bir parçası olarak içsel bir huzurla taşıyordu. O anki tek düşüncesi, gecenin kusursuz ilerlemesi için son detayları gözden geçirmek, her şeyin yolunda olduğundan emin olmaktı. Restoranın yöneticisi, şık, vücudunu saran dar kesim bir elbise içinde, sert ve her şeyi tartan bakışlarla etrafı kontrol ediyordu. Elindeki tablet, onun otoritesinin bir sembolü gibiydi. Gelen misafirleri, rezervasyonları ve en önemlisi kimin ne kadar değerli olduğunu belirleyen VIP listesini yönetiyordu. Yüzünde profesyonel olduğu kadar mesafeli de duran bir gülümseme hakimdi. Özellikle büyük meblağlarda bağış yapması beklenen isimlere karşı abartılı bir ilgi ve hürmet gösterirken geri kalanları statü radarında belirgin bir sinyal vermeyenleri ise neredeyse görünmez kabul ediyordu. Onun dünyasında insanların değeri banka hesaplarının kabarıklığı ve taşıdıkları ünvanlarla ölçülüyordu. Vakfın kurucusu olan kadın salonun girişinde çocuklar için hazırlanmış dokunaklı fotoğraflar ve notlarla dolu küçük bir anı köşesini incelerken restoran yöneticisi topuklu ayakkabılarının zeminde çıkardığı keskin seslerle hızla yanına yaklaştı. Kadının sade ama asil şıklığı yöneticinin alışık olduğu ve değer verdiği türden bir gösteriş içermiyordu. Bu farklılık yöneticinin yüzündeki yapmacık tebessümün anında buz kesmesine yetti.
Soğuk ve küçümseyici bir tonda konuştu. "Affedersiniz hanımefendi, sanırım birini bekliyorsunuz. Lütfen davetlilerimizin rahatça geçebilmesi için alanı boşaltalım. Servis personeli için dinlenme alanı arka tarafta bulunuyor." Sesindeki ima, karşısındaki kadının o mekana ait olmadığını düşündüğünü acımasızca belli ediyordu. Kıyafeti, başındaki örtü, sakin duruşu. Bunların hiçbiri yöneticinin dar kalıplarla örülmüş seçkin standartlarına uymuyordu. Kadın sakinliğini hiç bozmadan, gözlerini hala anı köşesindeki masum yüzlerden ayırmadan cevap verdi. "Hayır, personel değilim. Gecenin organizasyonuyla ilgiliyim." Restoran yöneticisi alayla karışık bir şüpheyle süzdü onu. "Organizasyonla mı? Emin misiniz?" dedi, sesindeki inanmazlığı gizleme gereği duymadan. "Bu geceki organizasyon komitesi ve ana bağışçılarımızın tam listesi bende mevcut. Sizi hatırlayamadım." Yakındaki masalarda oturan birkaç meraklı baş onlara doğru döndü. Özellikle şehrin eski ve saygın ailelerinden yaşlıca bir çift durumu kaşlarını çatarak bariz bir rahatsızlıkla izliyordu. Vakfın kurucusu olan kadın nihayet yüzünü yöneticiye döndü. Gözlerinin içine sakin ama kırılmaz bir kararlılıkla bakarak konuştu. "Adım listede olmalı. Vakfın kurucusuyum. Tekrar kontrol ederseniz belki gözden kaçırmışsınızdır." Yönetici elindeki tablete göstermelik bir şekilde baktıktan sonra küçümseyen ifadesini derinleştirdi. "Hayır, ana listede böyle bir isim kesinlikle yok," dedi net bir şekilde. "Belki gönüllülerdensinizdir. Onlar için girişte farklı bir bölüm ayrıldı. Lütfen diğer değerli misafirlerimizi daha fazla rahatsız etmeden size ayrılan alana geçer misiniz? Bu bölüm platin seviye bağışçılarımız için özel olarak rezerve edildi." Sesi otoritesini ve sabrının tükendiğini hissettirmek istercesine yükselmişti. O sırada genç bir garson durumu uzaktan fark etmiş, endişeli ve mahcup bir ifadeyle yaklaştı. Çekinerek, "Yönetici hanım, aslında bu hanımefendi gerçekten de" diye fısıldamaya çalıştı. Ancak yönetici sert bir bakışla garsonu susturdu. "Sen işine bak, ben durumu idare ediyorum," diye tısladı. Genç garson korkuyla ve çaresizlikle geri çekildi. Vakfın kurucusu olan kadın derin bir nefes aldı. Sabrının sınırları zorlanıyordu ama vakarından ödün vermemeye kararlıydı. Yumuşak ama içinde çelik gibi bir irade barındıran bir sesle konuştu. "Hanımefendi, asıl siz görevinizi ve bu gecenin anlamını yanlış idare ediyorsunuz. Bir yardım gecesinde insanları dış görünüşlerine, kıyafetlerine göre yargılayıp aşağılamak, bu gecenin kutsal ruhuna yapılabilecek en büyük hakarettir."
Bu sözler yöneticinin kontrolünü tamamen kaybetmesine neden oldu. Öfkeyle kadına bir adım daha yaklaştı. Sesini alçaltarak ama zehirli bir tıslamayla konuştu. "Bana bakın kadın. Bana işimi ya da nezaketi öğretmeye kalkmayın. Bu restoranın ve bu gecenin bir imajı var. Sizin gibi uygunsuz görünen, ortama yakışmayan birinin burada dolaşması bu imaja ciddi şekilde zarar veriyor. Ya derhal size gösterilen yere gidersiniz ya da şimdi çağıracağım güvenlik eşliğinde kapı dışarı edilirsiniz." Tam o sırada vakfın kurucusu olan kadın bu anlamsız tartışmayı uzatmamak için sakince yanından geçip salona doğru ilerlemek istedi. Ancak yönetici kasıtlı olarak önüne geçti ve elindeki tableti sanki bir kaza olmuş gibi sertçe kadının koluna çarptırdı. Çarpmanın etkisiyle kadın hafifçe sendelerken yönetici bunu bir fırsat bilerek durumu kendi lehine çevirmek için yüksek sesle bağırmaya başladı. Sahte bir telaş ve suçlayıcı bir ifadeyle "Dikkat etsenize, neredeyse dengemi bozup beni düşürüyordunuz." diye haykırdı. "Lütfen etrafınızdaki davetlilerimize karşı biraz daha saygılı olun. Görüyor musunuz? Herkesi nasıl da rahatsız ediyorsunuz. Güvenlik, güvenlik! Lütfen bu hanımefendiyi derhal dışarı alın." Tüm gözler artık tamamen onlara çevrilmişti. Fısıltılar yerini belirgin bir uğultuya bırakmıştı. Bazı davetliler yöneticinin sözlerine inanarak kadına suçlayıcı gözlerle bakarken durumu başından beri izleyen yaşlı çift gibi daha sağduyulu olanlar yöneticinin yapmacıklığından ve acımasızlığından duydukları rahatsızlığı gizleyemiyordu. Genç garson ise çaresizce olanları izliyordu. Vakfın kurucusu olan kadın hızla dengesini toparladı. Yüzünde ne bir korku ne de bir öfke ifadesi vardı. Dimdik yöneticinin gözlerinin içine bakarak sakin ama net bir sesle konuştu. "Bana çarpan sizdiniz ve bu yaptığınız sadece bu güzel geceyi değil, sizin kariyerinizi de geri dönülmez bir şekilde mahvedebilir." Restoran yöneticisi sinirle karışık, alaycı bir kahkaha attı. "Beni tehdit mi ediyorsunuz? Komik olmayın. Siz kimsiniz ki benim kariyerimi mahvedeceksiniz? Şimdi güvenlik gelip size ait olduğunuz yere, yani dışarıya götürecek." Yönetici "Güvenlik" diye tekrar bağırırken vakfın kurucusu olan kadın son derece sakin bir hareketle küçük çantasından telefonunu çıkardı. Ekrana sadece bir isim yazıp gönderdi. Bu sessiz eylem yaklaşan fırtınanın habercisi gibiydi. Saniyeler sonra restoranın ana kapısından büyük bir telaşla mekanın sahibi ve gecenin ana bağışçılarından olan şehrin o saygın iş insanı girdi.
Yüzü endişe doluydu, gözleri hızla kalabalığı taradı. Eşini o halde restoran yöneticisiyle karşı karşıya görünce neredeyse koşar adım yanlarına geldi. Bu sırada yöneticiyi farkında olmadan kenara itti. Nefes nefese, büyük bir saygı, endişe ve şefkatle eşinin koluna girdi. "Hayatım, iyi misin?" diye sordu. Sesindeki endişe herkes tarafından duyulmuştu. "Az önce asistan aradı. Buradaki yöneticinin sana bir saygısızlık yaptığını, zorluk çıkardığını söyledi." "Ne oluyor burada?" Restoranda adeta zaman durdu. Ölüm sessizliği çöktü. Tüm davetliler şaşkınlık ve inanmazlıkla az önce aşağılanan kadına ve ona hayatım diye hitap edip şefkatle koluna giren o güçlü iş insanına bakıyordu. Restoran yöneticisinin yüzü ise kireç gibi olmuştu. Kanı çekilmiş, dili tutulmuş, donup kalmıştı. Kekelemeye başladı. "Aa Ahmet Bey, Meryem Hanım mı dediniz? O sizin eşiniz mi? Ama ben bilmiyordum." İş insanı öfke ve derin bir hayal kırıklığıyla yöneticiye döndü. Sesi titriyordu. "Isabella, sen ne yaptığını sanıyorsun? Meryem Hanım sadece benim sevgili eşim değil, aynı zamanda bu gecenin düzenlendiği, yıllardır emek verdiği o değerli vakfın kurucusu ve onursal başkanı. Bu restoranın en büyük destekçilerinden, en vefalı dostlarından biri. Bu yardım gecesi, onun vizyonunun ve bitmek bilmeyen çabasının bir sonucu. Sen bu gecenin asıl ev sahibine, bu mekanın ruhuna hakaret ettin. Hem de kendi çatımız altında." Salonda yankılanan bu sözlerle birlikte derin sessizlik daha da ağırlaştı. Az önceki fısıltılar yerini utanç dolu bir suskunluğa bırakmıştı. Yaşlı çift vakfın kurucusuna destek verircesine anlamlı bir şekilde başını salladı. Genç garsonun yüzünde ise hem şaşkınlık hem de sonunda adaletin yerini bulduğuna dair bir rahatlama ifadesi belirdi. Vakfın kurucusu olan kadın sakin ama içinde bir kırgınlık barındıran, aynı zamanda tartışılmaz bir otorite yansıtan bir sesle önce eşine hafifçe tebessüm etti. Sonra bakışlarını tüm salonda gezdirdi. "İyiyim canım," dedi eşine. "Ama bu yaşananlar ne olursa olsun kabul edilemez." Ardından tekrar yöneticiye döndü. "Yönetici hanım," dedi, sesi netti. "Sizin göreviniz buraya gelen her misafire eşit şekilde hizmet etmek ve onları rahat ettirmekti.
Ancak siz içinizdeki kibir ve kökleşmiş ön yargılarınızla sadece bana değil, temsil ettiğiniz bu saygın kuruma, bu restoranın yıllardır koruduğu itibarına ve en önemlisi bu gecenin asıl amacına, yani yardım eli uzatmayı beklediğimiz o masum çocukların umutlarına saygısızlık ettiniz. İnsanları giydikleri elbiseye, başlarındaki örtüye veya sahip olduklarını varsaydığınız statüye göre yargılamak, ruhun en acınası fakirliğidir. Yönetici artık tamamen çökmüştü. Gözyaşları içinde yalvarmaya başladı. Hanımefendi, beyefendi, ben gerçekten çok, çok üzgünüm. Bilmiyordum. Ne olur beni affedin. Lütfen işimi kaybetmeyeyim. Çok ihtiyacım var. Vakfın kurucusu olan kadın sözünü kesmeden kararlı bir sesle devam etti. Önemli olan benim kim olduğumu bilip bilmemeniz değildi. Önemli olan tanımadığınız, belki de sizden çok daha zor durumda olabilecek bir insana sadece farklı göründüğü, sizin kalıplarınıza uymadığı için nasıl davrandığınızdı. Bu tavır ne bu restorana, ne onun temsil ettiği misafirperverlik değerlerine, ne de insanlığa yakışıyor. Eşine döndü. Gereğini yap lütfen, dedi sakince. Bu zihniyetin insanlara hizmet etmesi, onları ağırlaması gereken bir yerde kesinlikle yeri olmamalı. İş insanı eşinin sözlerini onaylayarak kararlı ve net bir şekilde konuştu. Eşim sonuna kadar haklı. Bu davranışın hiçbir mazereti olamaz. Bizimle çalışmaya devam etmen artık mümkün değil. Şimdi lütfen burayı terk et. Güvenlik size kapıya kadar eşlik edecek. Yönetici hıçkırıklar içinde hayatının en büyük utancını yaşayarak iki güvenlik görevlisinin arasında başı önde, kalabalığın acıyan ve kınayan bakışları altında salondan çıkarıldı. Az önceki küstah, kendinden emin ve yargılayıcı halinden eser kalmamıştı. Vakfın kurucusu olan kadın salondaki misafirlere döndü. Yüzünde hala o sakin ve metanetli ifade vardı ama sesi şimdi daha güçlü, daha kucaklayıcı çıkıyordu. Değerli dostlar, dedi yumuşak ama etkili bir sesle. Bu tatsız olay nedeniyle öncelikle ben hepinizden özür dilerim. Ancak belki de bu istenmeyen olay bize bu gecenin asıl amacını, neden burada toplandığımızı bir kez daha hatırlatır. Bizler burada sadece cüzdanlarımızın zenginliğiyle değil, kalplerimizin zenginliğiyle de yardım etmeliyiz. Gerçek cömertlik sadece maddi bağış yapmak değil, aynı zamanda karşımızdaki her insana kim ve ne olursa olsun koşulsuz saygı ve anlayış göstermektir. Umarım bu gece yapacağımız bağışların miktarı kadar birbirimize karşı sergileyeceğimiz nezaket ve hoşgörünün de ne kadar paha biçilmez olduğunu hatırlarız ve buradan ayrılırken yanımızda götürürüz.
Salondan önce şaşkın fısıltılar duyuldu. Ardından ise samimi, içten ve güçlü bir alkış koptu. İnsanlar artık o mütevazı kadına farklı bir gözle, hayranlık, derin bir saygı ve belki biraz da kendi ön yargılarıyla yüzleşmenin getirdiği mahcubiyetle bakıyordu. Kadın yanına gelen ve gözlerinde minnet parlayan genç garsona sıcak bir gülümsemeyle teşekkür etti. Eşine dönerek garsonun duyarlılığını ve nezaketini takdir ettiğini, onun bu tavrının unutulmaması gerektiğini fısıldadı. O geceden sonra restoran yönetimi yaşananlardan ders çıkararak tüm çalışanları için kapsayıcılık, empati, misafir ilişkileri ve ön yargıyla mücadele konularında kapsamlı eğitimler düzenleme kararı aldı. Vakfın kurucusunun yaşadığı bu olay, davetliler arasında kulaktan kulağa hızla yayıldı ve kısa sürede sosyal medyada hashtag etiketleriyle "gerçek zenginlik kalptedir", "saygı herkesin hakkı", "nezaket kazanır" gibi etiketlerle gündem oldu. Binlerce kez paylaşıldı. İnsanlar kadının maruz kaldığı haksızlığı kınarken, onun sergilediği sessiz gücü, sabrı ve nezaketle adaleti sağlama biçimini takdirle konuştu. Gecenin ilerleyen saatlerinde yardım etkinliği başarıyla tamamlanmış, hedeflenen bağış miktarı aşılmıştı. Vakfın kurucusu olan kadın eşiyle birlikte elde edilen başarıdan duydukları memnuniyeti paylaşırken bir yandan da çocuklarla ilgili yeni projeleri, hayalleri konuşuyorlardı. Artık etraflarındaki insanlar onlara farklı bir gözle, derin bir saygı ve samimiyetle yaklaşıyordu. Restoranın yerden tavana uzanan büyük camlarından dışarıdaki ışıl ışıl parlayan şehre bakarken kadın hafifçe gülümsedi. O gece yaşananlar sadece bir kişinin kibrinin ve cehaletinin değil, aynı zamanda bir toplumun ne kadar eğitimli ve varlıklı olursa olsun bazen ne kadar kolay önyargıların tuzağına düşebildiğinin de acı bir göstergesi olmuştu. Ama aynı zamanda nezaketin, sabrın, doğru ve onurlu bir duruşun eninde sonunda nasıl karanlığı dağıtıp galip geldiğinin de umut veren bir kanıtıydı. Kadın biliyordu ki asıl iş, asıl mücadele şimdi başlıyordu. Sadece maddi değil, manevi olarak da daha cömert, daha anlayışlı, farklılıklara daha açık ve her şeyden önemlisi, herkese, istisnasız herkese eşit mesafede duran, saygılı bir toplum ideali için yorulmadan çalışmak ve bu yolda atılan her küçük samimi adım büyük bir değişimin, daha aydınlık bir geleceğin habercisiydi.
Bu hikaye bize lüksün ve zenginliğin parayla, pulla, gösterişli kıyafetlerle ölçülemeyeceğini, asıl zenginliğin kalpteki merhamette, davranışlardaki nezakette ve her canlıya gösterilen koşulsuz saygıda gizli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Eğer siz de haksızlıklar karşısında değerlerinizden ödün vermeden, nezaketle ama kararlılıkla durmak, dünyaya iyilik ve anlayış tohumları ekmek istiyorsanız, bu hikayeyi beğenin, benzer hikayeler için kanalımıza abone olun ve kendi düşüncelerinizi, benzer deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Siz böyle bir durumda olsaydınız ne yapardınız? Bu hikayeyi sevdiklerinizle paylaşarak saygı, empati ve adaletin gücünü daha çok insana ulaştırmamıza yardımcı olun. Unutmayın, en parlak ışık, en karanlık anlarda bile kendine bir yol bulur ve küçücük bir nezaket eylemi dünyayı değiştirebilir. Birlikte daha aydınlık, daha adil ve daha saygılı bir dünya yaratabiliriz. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere.